Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft serimizin 10. bölümünden karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölüm aklımda birkaç şey var. Hem köpek evcilleştirmek istiyorum. Bir 20 tane kemiğimiz var. Köpek de nerede bulacaksak bu biyomda. Neyse. Bir de çiftlik yapmak istiyorum, evet. Yani çiftliğimiz var zaten, tarlayı bitmek istiyorum. Buradan yaptım, ayarlarını aldım buradan. Bu çitleri kıracağız böyle. Buradan böyle geleceğiz, evet. Bu belirli hizaya kadar. Buradan da T buraya gidecek kadar. Ağıra gidecek kadar bir yer ayarlayacağız buraya. Tek damlalık demişti bir arkadaşımız. Basri Efendi 14. Bir, ikinci mi dördüncü bölüme giderseniz görürsünüz. Tek blokluk yapacağız. Öyle daha çok iyi olacak. Şimdi yağmur yağıyor. Şimdi ben bir odun falan kırdım. 9 bunları da kırayım bu arka. Bir de hemen kırmadan bir şey göstereyim size. Öteki bölüm 9. bölümümüzde çiftlik yapmıştık. Çiftlik ya, çiftlik diyorum, çiftlik ev var zaten. Tavuk kümesi. İşte yavrularımız da oldu. Şimdi yumurtaları toplayayım, kıracağım yumurtaları. Şöyle kıralım. İçeride kıralım. İçeride girmiyor ha bunlar. Bir tane attım. Aa. Bir tane çıktı. 3 yumurtadan bir tane çıktı. Çekil la orada. Tarlayı bir içtim. Onları da besleyeceğim. Burada var biraz yemlere. 2 tane daha vardı. Koyayım. Tamam. Arkadaşlar bu aralar pek öyle bir şeyimiz olmayacak. Maden falan. Bir de buraya yer aldım. 3'e 3. Böyle. 3'e 3 arka. 3'e 3 ön. Diye bir santimlik yer aldım. Blokluk. Buraya da gözcü kulesi yapmayı düşünüyorum. Ama ondan önce gidip oraya tarımı biraz büyütmemiz gerek. Şeyimiz orada. Buğdayları. Buraya da düzleyeceğim oraya kadar. Buraya belki bir yer açarız. Merdiven gibi bir yer yapabiliriz. Şimdi yapacağım. Buraya da ikiye böleceğim. İnek getirmeyi düşünüyorum. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bunları falan çiftleştireceğiz bölüm. Çoğalsınlar. Bunları keseceğiz. Bunlardan yemek olacak. Ben keseyim bunları. Tavuk kardeş, tavuk kardeş. Seni kessem sıkıntı olur mu? Lan ne diyorsun sen? Ben keserim seni. Lan ne diyorsun lan sen? Gel lan buraya. Yani çocuklar siz bakmayın siz. Kaçıyor. Neyse, gel seni de keseyim. Hiç yemeğimiz de kalmaz zaten. Birini daha kesebilirsem iyi olacak. Tamam. Tek canlıları var. Tek canlıları var. Bu arada 8. bölümde hem elmas bulmuştuk hem de XP farm yapmıştık arkadaşlar. O da çok yararlı olacak o XP farmın. İlerleyen bölümlerde kullanacağız. O 6 tane etimiz varmış bu bizim. Benim haberim yok. Bir tane yumurta var. Neyse burada kıracağım. Ama vallahi çıktı. Neyse kalsın evde. Seni dur şuraya yer yapayım.
Şuraya yer yapalım. Tamam arkadaşlar, ben şimdi... Lan tavuk nerede? Tavuk gitti. Heh. Gir buraya, gir buraya. Daha çık durmuyor ki. Tamam, ben sana şimdi o arka yerleri ayarlayayım. Hem uyuyayım. Arkadaşlar bir uyudum. Zombi dolmuş lan. Aa, çok da geçe kalmadım. Ama ya büyük ihtimal yağmur yağdığından dolayı öyle oldu. Tamam arkadaşlar, ben şimdi bunları bir çit yapayım. Burayı arkaya uzatacağım. Bir de şey çapayla oraları güzel. Hayır gir, girme, gitme ya, gitme. Gidersen ölürsün küçük kardeş. Çok tavuk geliyor lan bizim yerlere. Geçen de 2 tane tavuk aldım. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum şimdi burada da. Evet arkadaşlar, şimdi kırdım burayı. Burayı uzatacak şekilde. Bir de şöyle düşünüyorum. Şimdi biz bunları koyalım. Aha, Creeper geldi. Bak Creeper. Gel buraya, patlatacağım seni. Sen kimsin? Sakın sakın. Gel lan buraya. Bak kendine zarar, kendin ölüyorsun. Git yaşa işte. Heh, böyle öldürürler adamı. Neyse tamam, zarar da vermedi. Böyle uzatalım. Bu bölümlere böyle aralarına koyacağım çit. Yani buraya pancar yapacağım. Öteki tarafa avuç, öteki tarafa patates. Aynen öyle düşünüyorum. Şimdi bu da buradan çıkartırsak şöyle. Arka camı da açabiliriz artık, yani kötü bir şey olmayacağından dolayı. İşte buraları ayarladık. Buraları aslında evet direkt böyle olsun değil mi? Evet. Su gidişatını nasıl yaparım? Şimdi su gidişatını şunu uzatalım şöyle. Ortaya doğru şöyle bir uzatalım. Daha su getireceğiz tabi arkadaşlar. Şöyle. Buraya kadar gitsin bu. Bir de buradan uzatalım biraz. Buradan uzatalım. Hemen uzatayım arkadaşlar. Buraları da kıracağım, tek blokluk yer yapacağım. Evet arkadaşlar, buraları taşıdım bayağı. Gittim oradan çektim gene. Bir ara çekmiştim ama bunları çekerken var ya öyle bir yoruldum ki. Nasıl bak 4 tane yer çektim evet. Şimdi burada pek çekmedik. Burada kova yakın yere gittim. Bu tarafa. Orada aha da bu tarafa gitmiştim, çok uzaktı. Şimdi çapa lazım bize. Çapamız vardı diye hatırlıyorum. Yani var. Böyle hemen. Hem şu yer düzenini de bir yapmamız gerekiyor. Çok her yer her yerinde. Bu burada tamam. Yani çok karma karışık sevdim. Arkadaşlar bu arada abone ve like olmayı unutmayın. Abone olursanız like atarsanız çok sevinirim. Ve yorumlara istediğiniz oyunlar, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa da yazabilirsiniz.
Şimdi bu ipleri yine yere atmışım ya. Koy şunları. Gece olmaz değil mi daha? Hava kararıyor. Tamam. Çapayla halledeyim ben o işi. Çiftliğimizi büyütmek iyi. Güzel bir yükselme yani tarım. Hemen yapalım. Zaten güneş batıyor şimdi, bunları güneş batana kadar yapayım hemen hızlıca. Biraz öğlen güneşinde yarın Minecraft'ın öteki gününde de ekeriz. Ve bunların arasına da çit koymayı planlıyorum. Yani bu yere başka bir şey, tabela falan, pancar tarlası, avuç tarlası, buğday tarlası gibimsi. Şimdi kazayım böyle. Hemen canavarlar gelmeden de yapmam gerekiyor tabi. Hemen geç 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 geç. Akşam olmasın. Akşam olduğumuz zaman canavarlar falan çıkıyor. Spamlanıyor hepsi hemen. Hemen uyuyalım burada. Çapa da bitti. Çapayla işimiz de bitti. Şimdi biz ne ekeceğiz? Şunu da bir ayarlayalım önce. Çapayla. Yani bu çitlerle böyle yeri. Mesela şuradan itibaren şuradan şuraya koyuyorum. Bir tane. Buraya geleceğiz. Buradan itibaren pancar olacak. Buraya geleceğiz. Avuç. Evet, burası avuç olacak. Burası mesela başka bir şey olacak. Patates olacak. Tabii şimdi gidelim. Tohumları alalım. Arkadaşlar aldım da 3 tane pancar tohumum vardı. 8 tane de patates. Patates. Tohum vardır bayağı da. Şimdi pancarları hemen şuraya ekeyim. Onlar büyüdükçe geliştireceğiz. Şimdi burası pancar olacak. Bu kenar taraf patates yapacağız buraya. Buraya patatesleri ekeceğiz. Şöyle hemen uzatalım. Patates vardı biraz. Avuç da bulamayacağım. Burayı da buradan çıkıyor ya buğdaylar arkadaşlar. Buğday tarlasını buradan hemen devam ettireyim. Şöyle şuraya kadar ha. Tamam. Bir tanesini buraya koyalım. Şimdi tabela yapayım ben. Odunum var diye hatırlıyorum. Hemen yapalım tabela. 3 tane tabelaya ihtiyacımız var şu an, evet. Odun yok mu? Odun yok. Burada varsa iyi olur. Yok mu? Yok. Gidelim kazalım o zaman. Nereden kazabiliriz? Şurada orman var. Gidelim hemen kazalım. Aa, at. At. Abi eğerim olsa da at alsam ya. At ağırı da yaparım ne güzel. Neyse arkadaşlar ben kırıp geliyorum. Arkadaşlar 23 tane topladım meşe kütüğü. Şimdi bunlarla hemen meşe kalaskaları yapayım. Yap yap hepsini. Biraz kalsın. Belki başka bir bölüm malikane yapabiliriz arkadaşlar. Ondan önce gözcü kulesi yapacağız, evet. Gözcü kulesi. Bir de o 3 tane elmasımla birleştirip Elmas kazma yapacağım, evet. O da var aklımda. Nerede bu şey ya? Evet. 3 tane yapalım şimdi, tamam. Gidelim tarlamıza hemen. Daha tavuklarla uğraşacağım. Bir dakika da tavuklarla uğraşacağım. Burası buğday tarlası, evet. Buğday tarlası. Burası neydi? Burası pancar. Şöyle. Pancar. Belli olsun yani. Öteki türlü karma karışık oldu mu? Burasına da gelişe göre şöyle bir yamuklamasına patates, patates. Bunlar da patatesler falan büyüyecek. Patates tarlası. Evet arkadaşlar. Tarlayı böyle yaptık. Güzel oldu. Buğday tarlası. Buğday tarlası da ta buradan başlıyor uzun. Pancar tarlası. Bir de patates tarlası. Tamam. Şimdi bunları geçelim. Buradan alalım hemen 8 tane buğdayımızı. Şunları hemen çiftleştirelim. Tavuklarımızı gel. Senle sen. Ve sen. Büyüsün bunu. Bunlardan yemek alacağız. Bunlar bizim yemeğimiz. Büyütüyoruz bunları böyle koca bir tavuk sürüsü. İçeri giren yok mu ya cidden? Sevmiyorlar içeri herhalde. Evet, yumurtalarda bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. İstediğiniz oyunlar varsa da yoruma yazarsanız iyi olur. O zaman arkadaşlar görüşürüz deyip kapatıyorum.